Meslek örgütümüz TTB, Ekim ayından itibaren hekimlerin çalışma koşulları, özlük hakları ve ekonomik durumlarıyla ilgili taleplerini yetkililere iletti. Ancak bu taleplerine bir karşılık bulamadı. Bunun üzerine bir eylem süreci, emek bizim söz bizim diyerek önce illerde her hafta ilgili talebiyle ilgili bir takım etkinlikler hayata geçirdi. Daha sonra İstanbul'dan Ankara'ya bir beyaz yürüyüş ve Ankara'da bir beyaz forum gerçekleştirildi. Taleplerimize ısrarlı bir şekilde kulak verilmediğini, dinlenmediğini görmekteyiz bu süreçte. Ancak daha sonra bu yükselen talepler karşısında alelacele çok da iyi hazırlanmamış bir yasa teklifinin meclise geldiğini, ancak adaletsiz, tüm sağlık çalışanlarını kapsamayan, bizzat hekimlerin içinde bile iş barışını bozabilecek maddeler içeren bu tasarı gene hükümet tarafından geri çekildi. Bizler bunu kabul edemeyeceğimizi belirtip 15 Aralık'ta diğer sağlık emek meslek örgütleriyle beraber bir günlük bir uyarı grevi yaptık. Ancak bunun sonrasında da gene tasarının meclise gelmediğini, herhangi bir hazırlığın olmadığını, sağlık çalışanlarının, hekimlerin bu yöndeki taleplere ne ısrarla kulak tıkandığını görmekteyiz. Artık yeter diyoruz. Türk Tabipler Birliği 26 Ocak'tan itibaren bir beyaz nöbet eylemi başlattı. İllerde de tabip odaları bu beyaz nöbetlere destek vermekteler. 8 Şubat'ta tüm Türkiye'de hastanelerde, aile sağlığı merkezlerinde bu bir günlük uyarı şeklindeki görev etkinliğimizi hayata geçireceğiz.